Bu kez Fransız polisi bir kiliseye operasyon düzenliyor. Bunlar da canlı olarak ekranlarınıza yansıttığımız görüntüler. Kilisenin kapısını kırdığı ve içeride şu anda operasyonu sürdürdüğünü aktaralım. Ayrıntıları öğreneceğiz şimdi CNN Türk Paris temsilcimiz Arzu Çakır Morin'den. Arzu, hem bu operasyon, bu sıcak operasyona ilişkin bilgileri alalım senden, hem de sabahki operasyonun ardından ortaya çıkan yeni notlar var mı onu öğrenelim.
Evet, bu sabah saat 4.20'de başladı operasyon. 11.37'de sona erdi resmen savcılık tarafından 11.37'de operasyon sona erdiği söylendi. 7 saatten uzun operasyon sürdü. Operasyonu niçin yaptı Fransız polisi? Yeni bir bilgi ulaştı bize. İki gündür bir kadını takip ediyordu Fransız polisi. Abdülhamit Ebayud'u tanıyan, onunla ilişkisi olduğu düşünülen bir kadını izliyordu. İşte bu kadının gittiği adrese operasyon düzenlediğini öğreniyoruz polisin. Sonuçta da Ebayud'a ulaştıklarını dile getiriyorlar ve işte bomba kaplı yelekle, bomba dolu yelekle kendisini patlatan kadının bu kadın olduğu dile getiriliyor. Onu da belirtelim. Operasyonda iki kişi öldü, iki terörist öldü. Bir de yoldan geçen mahalle sakini yaşamını yitirdi. Bu teröristlerden bir tanesi sniperların hedefiyle, sniperların hedef olarak öldü. İkincisi ise bu sözünü ettiğimiz kadın, Ebayud'u birkaç gündür evinde saklayan kadın olduğu belirtiliyor. Kendisini patlatarak öldü. Bunun dışında 7 gözaltı var sabahtan bu yana. 3 tane bu bina içinde, 2 tane alt katta, aynı binada alt kattaki apartmandan, iki gözaltı da her iki apartmanda bu insanları kollayan, gözetleyen, ağırlayan insanlar olduğu belirtildi. Toplam 7 kişi gözaltında. Biraz önce polisin bu operasyon devam ederken biz ikinci bir operasyonun başladığını duyurmuştuk biraz önceki yayınımızda. İşte bir polis memurunun kilisenin kapısına ayağını vurarak kapıyı kırdı ve polisin içeriye operasyon başlattığı da bize gelen duyumlar üzerinde arasında şu anda uzakta.
Operasyonun yapıldığı yere yakın mı Arzu Çakır Morin?
Evet.
Yani çünkü evet.
Evet. Biraz anlatmak gerekirse operasyon meydanını Jean Jaurès sokağı ve Corbillon sokağının kesiştiği yerde burada büyük bir bazilik var, tarihi bir bazilik. Belediye binası burada ve bu apartman bu sokağa bakıyor. Dolayısıyla Ebayud bunca gündür herkes onu ararken ya da herkes Salah bin Salem'i ararken bu kişiler belediyenin, belediye görevlilerinin, polis görevlilerinin önündeki apartmanda saklanıyorlarmış. Henüz tabii net bir açıklama gelmedi. Henüz Ebayud öldürüldü mü, canlı mı ele geçirildi? Çünkü iki kişi kelepçelenerek polis koruması altında ele geçirilebildi. Bu çok önemli bir şey araştırma için, önemli bir bulgu. Fakat dediğim gibi bu konuda net bir açıklama henüz gelmedi. İçişleri Bakanı bir bilanço açıklayacak operasyonla ilgili bütün detayları orada öğreneceğiz.
Peki. Çok teşekkürler Arzu Çakır Morin.